Dostlar, sevgili motosiklet severler, önemli bir konuyu size e, aktarmak için bu kameranın arkasına geçtim dostlar. Şimdi daha fazla değil, yirmi dakika önce motorla giderken motor kitler gibi böyle öne doğru yığıldı. Aha dedim, motor kitledi. Arkamı kontrol edip hemen sağa doğru çektim ve bir baktım ki disk frenin arasına arkadaki yolcunun e, hırka aşağıya kadar gitmiş, bu diskin arasına girmiş ve sıkışmış. Arkadaşlar çok önemli mevzu. Arkanıza aldığınız yolcunun lütfen, yani ben bunu aslında e, çok tecrübesini yaptım, biliyorum müşterilerimden e, bu konuyla ilgili çok kaza yapıp düşen, çoluğunu çocuğunu kaybedenler oldu o derece. E, lütfen dikkat edin, bu e, üzerine giydikleri hırka tarzı, hatta bazen saçın bile dolandığını e, biliyorum. İşte ne bileyim pardösedir vesairedir. E, mutlaka bunu motora binince yukarıya doğru almalar lazım ki e, ciddi yaralanmalara, ciddi e, kazalara neden olur. Buna dikkat etmemiz gerekir arkadaşlar. Eğer disk, diş, şey, disk yerine şu araya girmiş, bu araya fazla dolayamamış. Eğer bunun yerine dişliye girseydi e, çok fazla çekeceği için arkadaki yolcuyu sola doğru düşürüp e, artık yani motorumu yatıracaktı, sadece arkadaki yolcu mu düşecekti? Yani olasılıklar e, tamamen e, Mevla'ya kalmış artık. Mevla ciddi bir tehlikeden e, bizi korudu. Elhamdülillah, çok şükür. Ayetel Kürsümüzü okumadan da motora, araçlara binmiyoruz. Hatta evden çıkmıyoruz. Evden çıkmıyoruz. Ayetel Kürsü bizi evin içine girinceye kadar her türlü kötülüklerden, beladan koruyacaktır. Elbette ki öncelikle tedbir gelir arkadaşlar. Peki dostlar, böylelikle de bir videomuzun daha sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki videoda görüşmek ümidiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın dostlar.